Merhaba arkadaşlar. Dersimiz fizik. Sınıf dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf. Konu fizik dersi üzerine rehberlik. <clears throat> Neler öğreneceğiz? Fizik nasıl çalışılır? M S Ö sınavı soru analizi, T Y T soru analizi, A Y T soru analizi. Bunlardan bahsedeceğiz. Başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, fizik nasıl çalışılır? Fizik çalışırken şu aşamalara dikkat etmemiz lazım. Ee, iki aşama var burada. Okulda ve evde fizik çalışırken neler dikkat edeceğiz arkadaşlar? Birinci konumuz okulda. Okulda ders öğretmenini dikkatli dinle. Anlamadığın yerleri zamanında sor. Çözemediğin soruları öğretmenine veya arkadaşına sor, öğren. Okulda yapmamız gereken bu. Hatta bir söz vardır, ders derste öğrenilir diye. Mutlaka dersi dikkatli dinleyin ve notlarınızı alın. İkincisi, evde neler yapacağız? Ders kitabını oku, önemli yerlerin altlarını çiz. Özellikle koyu renkli yazılanların altlarını çizin. Dikkat edin ona. Ders kitabında görsel okumayı yap, simülasyonları mutlaka izle. Ders kitabındaki resimleri, çizimleri mutlaka inceleyin. Ee, ve varsa da simülasyon var. Telefondan e, program indirip simülasyonları kitaplarda bazen veriyorlar. Onları izleyin. Mutlaka e, size çok faydalı olacaktır. Üçüncüsü, ders kitabındaki örnek sorular ve cevaplı soruları mutlaka çöz. Örnek soruların çözümlerini ve cevaplı soruların çözümlerini yapmaya çalışıyorsunuz. Düzenli bir fizik defterin olsun. Farklı kaynaklardan soru çöz, çözemediğin soruları mutlaka güvenilir kaynaktan öğren. Sınav konularının bir kısmını değil, tamamını çalış, öğren. Konuları öğrenmeden asla geçme. Sevgili arkadaşlar, evde yapacağımız işler de bunlar. Özellikle ders kitabı dediğim bu devletimizin ücretsiz olarak verdiği kitaptır. Bu kitaptaki bütün e, konuların okuması, görsellerin incelemesi, simülasyonların yapılması, örnek sorunun çözülmesi çok önemli. Önce bunu bitirin, sonra diğer kaynak kitapları geçin. Sevgili arkadaşlar. Şimdi M S Ö sınavı soru analizine bakalım. M S Ö sınavında son üç yıl içinde çıkan soruların konu dağılımlarını inceleyelim. Konular, dokuzuncu sınıf konular buraya kadar, elektrositede kadar dokuzuncu sınıf konuları ve onuncu sınıf konuları da bunlar. Konuları yazdım ve karşılarında soru sayılarını yazdım. Bak, tek tek inceleyelim. Fizik bilimine giriş iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda bir ve iki bin yirmide bir soru çıkmış. Madde ve özellikleri hiç soru çıkmamış son üç yıl içinde. Hareket ve kuvvet bir, bir, bir çıkmış. Enerjide iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide bir tane çıkmış. Isı ve sıcaklık bir, bir, bir soru çıkıyor. Elektrostatik çıkmamış, çıkmamış, çıkmamış. Basınç ve kaldırma kuvveti bir, bir ve iki bin yirmide çıkmamış. Elektrik ve manyetizma bir, bir, bir çıkmış. Dalgalardan iki bin on sekizde çıkmamış. iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide çıkmamış. Optikten iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide iki tane çıkmış. Toplama bakarsak iki bin on sekizde yedi, iki bin on dokuzda yedi ve iki bin yirmide yedi tane soru çıkmış. Sevgili arkadaşlar, M S Ö ile ilgili birkaç şey daha söyleyeyim. Sorular yedi tane soru soruluyor. yedi tane soru genelde yorum sorusu ve güncel hayattan soruluyor. E, işlem sorusu çok azdır. E, görsel içerikli sorular genelde soruluyor. Yani resmi olan sorular veriliyor. Çalışırken bunlara da mutlaka dikkat edin. Bir dikkat edeceğiniz konu da şu. Bu konulardan bazılarından diyelim madde ve özelliklerin çıkmıyor diye bunu çalışmamızlık yapmayın. Veya elektrostatikten çıkmıyor diye bunu çalışmamızlık yapmayın. Mutlaka e, konuları ve soruları birbirine bağlantısı oluyor. Bu konuların tamamını bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. T Y T soru analizine gelelim. T Y T'nin son üç yıl içinde çıkan sorularının konu dağılımlarını inceleyelim. Yine dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıf konuları var. Ee, tek tek inceleyelim. Fizik bilimine giriş. iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide bir tane. Madde ve özellikleri iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide çıkmamış. Hareket ve kuvvet iki bin on sekizde bir tane, on dokuzda bir tane, yirmide bir tane. Enerji iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide bir tane. Isı ve sıcaklık iki bin on sekizde bir, on dokuzda bir, yirmide bir. Elektrostatik çıkmamış, çıkmamış, çıkmamış. Basınç ve kaldırma kuvveti iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide bir tane. Elektrik ve manyetizma iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda bir ve iki bin yirmide bir tane. Dalgalar çıkmamış, çıkmamış ve iki bin yirmide bir tane çıkmış. Optik iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda iki ve iki bin yirmide bir tane çıkmış. Toplam soru sayımız iki bin on sekizde yedi tane, iki bin on dokuzda yedi tane, iki bin yirmide yedi tane. Yine T R T, T Y T soru analizle ilgili söyleyeceğim birkaç cümle şu. Yorum sorusu soruluyor. Görsel içerikli sorular var. Yani resim çizi-, çiziliyor. Ayrıca sorular da e, güncel hayattan örnekler içeriyor. Bu nedenle kitabınızdaki örnekleri, güncel hayatla ilgili örnekleri mutlaka incelemeniz gerekmektedir. T Y T ile e, M S Ö soruları birbirine çok benzemektedir. Sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim A Y T fizik analizine. A Y T'nin son üç yıl içinde çıkan sorularının konu dağılımlarını inceleyelim.
on birinci ve on ikinci sınıf e, konularından sorulmaktadır sevgili arkadaşlar. Tek tek bakalım. Kuvvet ve hareket ünitesinden e, iki bin on sekizde altı, iki bin on dokuzda beş, iki bin yirmide altı soru sorulmuş. Elektrik ve manyetizmadan iki bin on sekizde üç, iki bin on dokuzda üç, iki bin yirmide üç tane sorulmuş. Çembersel hareket iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide üç tane sorulmuş. Basit harmonik hareket iki bin on sekiz bir, iki bin on dokuz bir, iki bin yirmide bir tane sorulmuş. Dalga mekaniği iki bin on sekiz bir, iki bin on dokuz bir, iki bin yirmide bir tane sorulmuş. Atom fiziğine giriş ve radyoaktivite iki bin on sekizde sorulmamış, iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide sorulmamış. Modern fizikte iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmide sorulmamış. Modern fiziğin teknoloji uygulamaları iki bin on sekizde sorulmamış, iki bin on dokuzda sorulmamış, iki bin yirmide sorulmamış. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmide son üç konuyu e, Ö S Y M çıkarmıştı. Bu pandemi süreci nedeniyle, salgın hastalık nedeniyle e, konuları almamıştı. E, onun için burada sorular sorulmamış. Normalde son konulardan da yine soru çıkıyor. Toplamda iki bin on sekizde on dört, iki bin on dokuzda on dört, iki bin yirmide de on dört sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, A Y T soruları da yine görsel içerikli, e, resimli yani sorular, yorum sorularıdır. E, genelde bir tane işlem sorusu oluyor veya iki tane işlem sorusu oluyor. Genelde diğerleri yorum sorularıdır. Bir de ne var? E, sorular da güncel hayattan sorulmaktadır. Bütün bu konulara bakarsak, A Y T, T Y T ve M S Ü sorularını incelersek size şunu soruyor. Fiziğin bir bütün olarak e, biliyor mu arkadaşımız? Onu soruyor size. Bir bütün olarak incelemiş mi, çalışmış mı? Konular arasında bağlantı kurabiliyor mu? Güncel hayatla bağlantı kurabiliyor mu? Bunları size soruyor e, fizik sorularında. Mutlaka konu atlamadan e, düzenli bir şekilde çalışmanız isteniyor. Bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın.